Kendimize gelmek için çıktık yola. Öze yolculuğumuz mübarek ola. Niyet ettik biz benlikten arınmaya. Ölmeden önce ölmeye geldik. Niyet ettik biz benlikten arınmaya. Ölmeden önce ölmeye geldik. Hakikati bilip marifete erenler, sırrı çözüp sırra vakıf olanlar, seyirden geçip kendine gelenler, onlardır işte kurtuluşa erenler. Seyirden geçip kendine gelenler, onlardır işte kurtuluşa erenler. Birliği çokluğa gizledik, çokluğu birlikte izledik. Her yerden her şeyden tek tek geçip gerçeğin farkına erdik. Biz bu yola aşk ile girdik, özümüze dönmeyi bildik. Tüm engelleri aşarak huzura erdik. Ölmeden önce dirildik. Tüm engelleri aşarak huzura erdik. Ölmeden önce dirildik. Ölmeden önce dirildik.